Evet, devam edelim. Şimdi yansımadan sonra, düzlem aynadaki yansımadan sonra düzlem aynada görüntü oluşumuna geldik arkadaşlar. Bu çok önemli. Ne olursunuz çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Şimdi bakın düzlem aynada görüntü oluşumu. Aslında düzlem aynada görüntüyü oluştururken yine arkadaşlar yansıma kurallarını kullanıyoruz. Bakın bu sadece düzlem ayna için geçerli değil. Düzlem aynada da, çukur aynada da, tümsek aynada da, işte merceklerde de hep aynı mantığı yapacağız. Olayımız şu. Bakın olayın hikayesini anlatıyorum. Şurada bir K cismi var. Cisimden aynaya iki tane ışın gönderiyorum. Bakın bir numaralı ışın, iki numaralı ışın. Bakın tekrar söylüyorum. Görüntüsünü bulmak istediğim cisimden aynaya iki tane ışın gönderiyorum. Bakın gönderdiğim ışınlardan bir numaralı ışığın yansıması şu. Tabii ki bunun normali de var biliyorsunuz değil mi? Çizmemiş ama normali şu. Diğerinin de var, ikinin de var normali. Bakın şöyle. Göz karışıklığı olmasın diye onları tekrar geri alıyorum. Evet şöyle orayı tekrar temizleyelim. Şimdi bakın iki tane ışın göndermişim. Gönderdiğim ışınların yansıyanları şunlar. Şimdi yansıyanlar kesişmiş mi? Hayır. Yansıyanlar kesişseydi. Yansıyanları kesişmemiş. Ama yansıyanların uzantıları bakın arkadaşlar uzantıları kesişmiş. Bakın yansıyanlar kesişseydi yansıyanların uzantısı kesişseydi. Bu çok önemli. Bakın burayı dev bir yıldızla yıldızlıyorum. Bak bu çok, bunu anladığınız anda soruların hepsini çok net çözeceksiniz. Ve küresel yani tümsek ve çukur aynalara geldiğinizde de çok net yorum yapacaksınız. Yansıyanlar kesişseydi, yansıyanların uzantısı kesişseydi. Ki bizim şu çizdiğimizde uzantılar kesişmiş. Arkadaşlar bakın, ister yansıyanları kesişsin, ister uzantıları kesişsin. Bu yansıyanların kesiştiği yerde de görüntü oluşur. Yansıyanların uzantılarının kesiştiği yerde de görüntü olur. Ama hocam peki fark nedir? Şu, yansıyanların kendisi kesişseydi gerçek görüntü oluşurdu arkadaşlar. Yansıyanların uzantısı kesişseydi, ki burada öyle, sanal görüntü. Ha, o zaman demek ki bakın gerçek görüntü ve sanal görüntü adı altında iki tane yeni görüntü, iki şey öğrendik. Öğretmenim ne demek gerçek görüntü? Şu demek çocuğum. Gönderdiğin ışınların kendisi kesişiyorsa, ki burada kesişme ihtimali yok, biri Anya'ya biri Konya'ya gidiyor. Bu durumda gerçek görüntü oluşur. Hocam nasıl oluşur? İşte çocuğum düzlem aynada gerçek görüntü oluşmaz. Gerçek görüntüyü ancak ve ancak tümsek ve işte küresel aynalara geldiğimizde çukur aynada göreceksiniz.
Yansıyanların uzantıları kesişseydi de sanal görüntü oluşacaktı ki buyur o demek ki şu görüntü arkadaşlar bizim sanal. O zaman şöyle bir şey diyelim. Sabahları kalktınız, tuvalete gittiniz, elinizi yüzünüzü yıkadınız, şöyle bir aynaya baktınız, kendinize baktınız, kendinizi görüyorsunuz değil mi orada? Evet görüyorsunuz. Soruyorum, gerçek görüntünüzü mü görüyorsunuz, sanal görüntünüzü mü? Evet, bana bir cevap verin.
Gerçek görüntümüz değil mi o bizim?
Söyle Esra, bir daha söyle.
Gerçek görüntümüz olabilir mi?
Hayır, değil Esra'cığım. İyi dinle beni şimdi bak.
Sanal görüntü.
Çok yıldızlıyorum.
Sanal.
Çok yıldızlıyorum. İşte böyle şey düşünüyorsunuz. Aynaya bakıyorum öğretmen benim ben. Ben kendimi görüyorum. Gerçeğim ben. Ben gerçek değil miyim? Ama ben seni sormuyorum ki. Ben senin görüntünü soruyorum. Hatta şöyle söyleyeyim ben size. Bakın bu benim düzlem aynam. Burada ben varım. Saçlarımı taradığım sabah kendimi görüyorum şurada bakın. Saçlarımı taradım, makyajımı falan yapıyorum. Uzan bakalım. Hadi kendine dokunmaya çalış. Bu düzlem aynamız bakın. Tuvaletteki ayna bu. Daha doğrusu hadi şunu da göstermeyeyim size daha. Tamam, görüntünün nerede olduğunu bilmiyoruz. Kendimizi görüyoruz ya. Aynaya doğru elinizi uzattığınızda, görüntünüzü tutmaya çalıştığınızda, Esra'cığım bugüne kadar hiç görüntünü tutabildin mi?
Hayır.
Hayır. Tutabilseydin eğer aynanın önünde şurada bir yerde olması gerekirdi ve onu tutardın, doğru mu?
Evet.
Evet.
Evet ama görüntü nerede? Aynanın arkasında. Peki bugüne kadar hiç onu tutabildin mi? Hayır. Peki sen aynanın önünden içeri gittiğinde o da seninle birlikte geldi mi falan? Hayır. O zaman demek ki bu gerçek değil işte Esra'cığım. Senin görüntün sanal. Ve biz sanal görüntüleri görebiliriz arkadaşlar. Görülebilir görüntülere biz sanal görüntü deriz. Bakın anlatabildim mi demek istediğimi? Sizin
Evet.
Evet.
düzlem aynadaki görüntünüz sanal. Neden sanal öğretmenim? Çünkü aynanın arkasında. Neden aynanın arkasında öğretmenim? Çünkü yansıyan ışınların uzantıları kesişti çocuğum. Anlaşıldı mı şimdi anlattığım şey?
Evet.
Umarım anlaşılmıştır.
Evet hocam.
Tamam. Düzlem ayna önüne konulan bir dakika. Evet, buranın anlaşıldığını düşünüyorum. Okuyorum şurayı, pardon. Düzlem ayna önüne konulan bir cismin görüntüsünü bulabilmek için cisimden aynaya en az iki ışın gönderilir. Neden en az iki ışın gönderiyor? Yansıtacağım ya bunları. Onların yansıyanlarını ya da uzantılarını kesiştireceğim ya, bir tane ışık gönderirsem kiminle çakıştırayım, kiminle kesiştireyim? Işınların yansıdıktan sonra uzantılarının kesiştiği yerde cismin görüntüsü oluşur. Bak hiç kendilerinin kesiştiği yerden bahsetmemiş henüz. Çünkü yok, öyle bir şey yok burada.
Görüntüsü oluşur. Görüntü ışınların uzantılarının kesişmesiyle oluştuğundan görüntü sanaldır. Ben size sorduğum anda arkadaşlar sanal görüntü nasıl oluşuyordu ya da sanal görüntünün özelliği neydi diye sorduğumda bana bunu söyleyeceksiniz. Öğretmenim ışık gönderiyorduk. O ışıklar yansıdıktan sonra uzantıları kesişiyordu diyeceksiniz bana. Evet bak cevabını da söyledim. Bunu söyleyeceksiniz bana. Evet geldim şimdi bakın şuraya bir şeyler anlatıyor. Bakalım neler diyor şimdi. Cismin aynaya dik uzaklığı görüntünün aynaya dik uzaklığına eşittir. Yani cisimle görüntü aynaya simetriktir. O zaman ben bunu ayrıntılı bir şekilde çizerim arkadaş. Bak şimdi şunu şöyle koyalım. Şuraya bir tane ayna koyalım. Tamam mı? Burada bir tane aynamız olsun. Bu bizim düzlem aynamız. Bu benim. Aynaya bakıyorum buradan. Aynaya olan uzaklığım D kadarsa aslında burada yani şöyle yapıyoruz. Bakın ayaklarımdan bir ışık gönderdim. İşte bunu yansıttım. Yansıyanın kesiştiği nokta şurası. Bir tane de dik gönderdim şuraya. Kendi üzerinden geri döndü. Al işte bunun uzantısı da burası. Burası. Benim ayağım burada. Bir tane de şöyle şuradan kafamdan gönderelim bir tane bakın. Şöyle bir ışık gönderdim. Kendi üzerinden geri döndü. Bir tane şuraya gönderdim, yansıttım. Yansıyanları şunlar. Kesiştirdim. Al işte bakın. Bu benim. Burası D kadarsa burası da D kadar. Şu paralelliği gördüğünüz için benim boyum 1.70 ise görüntümün boyu da 1.70. Hiç düzlem aynaya bakıp da kendini daha uzun ya da daha kısa gören var mı? Yok. O zaman düzlem aynada bir kere cismin aynaya olan uzaklığıyla görüntünün aynaya uzaklığı birbirine eşittir. Ve bu bir kuraldır. Bak bunu da yaz bir kenara. Yarın çukur aynaya, tümsek aynaya geldiğimizde işler karışacak. Orada kullanırsın. Bir cismin aynaya olan uzaklığı ile görüntünün aynaya olan uzaklıkları orantıları boyları oranını verir. Burada ikisinin de aynaya olan uzaklıkları eşit ya, o yüzden işte bak görüntülerin boyları da birbirine eşit arkadaşlar. Ayrıyetten görüntü sanaldır. Sanal demek görülebilir görüntü demektir. Ayrıyetten görüntümüz düz müdür, ters midir sizce? Siz aynaya baktığınız zaman hiç normal bir şekilde bakarken kendinizi amuda kalkmış gibi görüyor musunuz? Havva gördün mü kendini
Hayır.
Hayır.
hiç öyle?
Hayır.
Havvacığım gitti mi? Evet, yağmur koyulaştı herhalde orada, gitti Havva.
Burada hocam.
Burada mı? Neyse tamam.
Burada hocam.
Tamamdır pekala. Arkadaşlar bakın aynaya bakıp da kendinizi amuda kalkmış gibi görüyor muyuz? Hayır. O zaman demek ki düzlem aynada görüntünün diğer özelliği de neymiş?
Hayır.
Düz olması değil mi arkadaşlar? Peki bakın şimdi size çok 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 güzel yöntemler göstereceğim. Beni çok iyi bir şekilde dinliyorsunuz şimdi. Şuradaki KL cisminin aynadaki görüntüsünü çizeceğiz. Önce L'nin şurayı işaretle. Önce L'ninkini bulalım. L'nin görüntüsünü çizebilmek için aynaya göre simetrik değil mi? Evet. Buradan 2 birim uzaklıkta, buradan da 2 birim uzaklıkta L'nin görüntüsü L üssü. Sonra K. K 1, 2, 3, 4 birim. 1, 2, 3, 4 birim uzaklıkta. Al sana K üssü yazdım. Al ikisini birleştirdim. Ok neredeydi? L'nin ucundaydı. Bunu da buraya birleştirdim. Tamam. İşte oldu bakın. LM'ye dikkat edin şimdi. Bakın arkadaşlar. L'nin 1, 2, 3, 1, 2, 3 işaretledim. M 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 işaretledim. Bakın şu böyleydi. Bunu işaretledim. Ok neredeydi? M'de. Bunu da buraya koydum. Bakın. Pekala. M. M'nin aynaya göre simetriği 1, 2 birim uzaklıkta. N'nin 1, 2, 3, 1, 2, 3 işaretledim. Alın bakalım çizdim. Ve bir diğer şey de simetrikleri olacak ya, sen şu kenardan itibaren tam ortada aynan kalacak şekilde bu sayfayı katladığında L'nin L'nin üstüne, M'nin M'nin üstüne, N'nin N'nin üstüne geleceğini de düşünmen lazım. O şekilde katladığında tam üst üste geldiklerinden emin olursan görüntülerini düzgün bir şekilde çizmişsin demek olur bu arkadaşlar. Yalnız özellikle uyaracağım sizi şimdi. Arkadaşlar görüş alanına geçecek ama görüş alanına mahsus geçmiyorum. Çünkü yani görüş alanı başlı başına çok fazla soru tipi olan ayrı ağır bir konudur. O yüzden onu ya da verelim ya. Şöyle soru çözümünü ayrı yaparız olmazsa. Görüş alanına geldim şimdi. Bakın görüş alanında iki tane kural var arkadaşlar. Daha doğrusu iki tane yol var. Bunlardan birincisi şu. Birinci yol şu. Bakın ne olur beni dikkatli dinleyin. Çok basit. Bu benim gözlemcim yani gözüm. Görüş alanı dediğim de şu ha. Ben aynaya baktığımda aynada ne kadarlık bir bölümü görebilirim. Kuralımız şu. Gözümüzden, gözlemcinin gözünden aynanın her iki ucuna ışın gönderiyorum. Öğretmenim neden her iki ucuna? İşte tatlım yani kullanabileceğim alanlar o kadarla kısıtlı olduğu için iki ucuna. O yüzden yani en son burayı kullanabilirim, en son burayı kullanabilirim anlamında. Bakın alt ucuna bir ışın gönderdim. Gönderdiğim ışını yansıttım. Üst ucuna ışın gönderdim. Gönderdiğim ışığı yansıttım. Ayna ve yansıyan ışınlar arasında kalan şu bölme bizim görüş alanımız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bakın yan tarafta başka bir örneğini yapayım ben. Şöyle yapalım bu sefer. Şurada bir şöyle düzlem aynamız var. Düzlem aynanın önüne bir tane cisim koyalım. Şuraya bir tane cisim koydum. Bunun görüş alanını bulacağım. Hatta size bir şey vermek için şöyle yapalım. Hatta ve hatta evet. Önce buradaymış. Gözümüz burada. Göz 1. Birinci göz. Ne yapıyordum? Aynanın bir bu ucuna, bir de bir ucuna, bu ucuna iki ışık gönderiyorum. Gönderdiğim ışınları yansıttım. Yansıttım. İşte şu alan.
Şöyle aynanın önünden itibaren bu alan bizim görüş alanımız. Öğretmenim ama gözümün tam arkasını göremem. Tabii ki ama görüş alanının içinde sonuçta. Onlar ayrıntılı bilgi. Sonra geleceğiz onlara. Sonra gözümü biraz geri çekiyorum. Bak bak buradan bir sonuç çıkaracağız şimdi, dinle. Göz 2. Biraz geri çektim. Bakalım görüş alanımız ne olacak? Işığımı bu sefer şöyle gönderdim. Tekrar geri alayım. Pek hoş gönderemedim onu. Şöyle çizeyim olmazsa. Evet, bu sefer şöyle bir ışık gönderdim. Tabii daha dar açıyla gönderdiğim için şu şekilde yansıyacak. Buraya daha dar bir açı gönderdiğimiz için bu da şöyle yansıyacak. Yani kırmızıyla çizdiğim yer bu sefer görüş alanı. O zaman ben şöyle bir genelleme yapabilirim. Bakın arkadaşlar, genelleme yapıyorum. Dikkat lütfen. Göz aynaya yaklaştıkça, kırmızıdan yeşile geldim. Yani aynaya yaklaştıkça, göz aynaya yaklaştıkça görüş alanı ne oldu?
Arttı.
Güzel. Bak birazdan yazacak bunu muhtemelen. Yaklaştıkça görüş alanı artar gitti. Bak gayet güzel bir genelleme. Neymiş kural? Bir daha söylüyorum. Gözümden aynanın her iki ucuna ışık gönderiyorum. Bu ışınları yansıtıyorum. Yansıttığım ışınlarla ayna arasında kalan bölme benim görüş alanım arkadaşlar. O zaman bir ikinci yöntemimiz daha var arkadaşlar. Ondan bahsetmemiş. Onu ben kendim çizeyim size. O zaman şöyle bir geri dönelim. Şu sayfada yapayım. Ki ben onu daha çok kullanıyorum açıkçası. Şurada çizeyim aynı şeyi ve ikisinde de aynı sonucu alacağımızı size göstereceğim. Şimdi şöyle bir birim kareler çizeyim. Evet, birazdan buraya da kuvvetli bir yağmur bekliyorum. Ortalık iyice karardı.
Hocam her yerde yağıyor, bir tek burada yağmıyor.
Yağacak, buraya da yağacak inşallah. Bakalım. Birim kare çizen bir program mutlaka ki vardır.
Keşke hocam kare çizip karelerin içine çizseydiniz bunları.
Nasıl?
Yukarıda kare şekli oluyor ya. Yukarıda kare şekli oluyor ya. Keşke onu kullansaydınız.
Evet, yani evet muhtemelen varmıştı da neyse artık ben girişmiş bulundum bu işe. Tamam. Şurada bir tane aynamız olsun arkadaşlar. Şu mavi bizim aynamız olsun. Şurada bir gözümüz var, tamam mı? Şurada bir göz var. Ne yapıyorduk bakın? Yeşille çizeyim belli olsun. Aynanın bir bu ucuna ışık gönderdim. Bunu yansıttım.
Bu ucuna ışık gönderdim. Bunu yansıttım. Şöyle. Yansıyan ışınlarla ayna arasında kalan bölge bizim için neydi arkadaşlar? Görüş alanı. Şimdi orayı karalamayacağım. Mouse'la bir şeyi göstermek için size. Farklı bir kalem seçiyorum şimdi. Ne renk seçelim? Kahverengiyi seçtim. Dikkat. İkinci yöntemimiz de şu. Bu biraz önce öğrendiğimiz yöntem. Arkadaşlar ikinci yöntemimiz şu. Gözün aynaya göre simetriğini alıyorsun. Nedir simetri? Bak bir birim uzaklıktayım, bir birim ötede. Gözün simetriğini aldım. Göz üssü. Gözün simetriğini aldıktan sonra gözün simetriğinden aynalara, aynanın her iki ucuna direkt ışığı gönderiyorsun. Bakın. Bakın bu böyle tam köşegenden gittiği için bu doğrultuda gidecektir. Bak. Bak bir de buradan gönderiyorum. Gönderdim. Arkadaşlar çakıştı, bakın farkında mısınız? Zaten çakışmak zorunda. Yöntem farklı olabilir ama sonuç aynı olmak zorunda sonuçta. Ha, bakın çakıştı. Dolayısıyla benim görüş alanım neresi yani? Şu ayna ve şu çizgiler arasında kalan şu bölge bizim görüş alanımız arkadaşlar. Ben ikinciyi tavsiye ederim. Gözün aynada simetriğini, en azından yansıtma derdiyle uğraşmazsın. Gözün aynadaki simetriğini alırsın. Bu simetriği aldıktan sonra simetrikten aynanın her iki ucuna ışığını gönderirsin. Ayna ve bu ışınlar arasında kalan bölge, sakın ha şurayı görüş alanına ekleme. Aynanın arkasını görmüyoruz sonuçta. Görüş alanımız neresi arkadaşlar? Burasıdır. Devam edelim. Evet, diyor ki şimdi bunlara dikkat edelim bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın burada anlatacağım şeyi lütfen çok dikkat edin. Görüş alanı sorularını çözerken yapamayacağın, öğretmenim ben bu soruyu yapamadım dediğin soru bu soru olacak. Bak dikkat. Diyor ki görüş alanı içerisinde saydam olmayan cisimler, ne demek saydam olmayan? Işık geçirmeyen. Saydam olmayan cisimler diğer cisimlerden gelen ışınların gözlemciye ulaşmasını engeller. Bu durumda gözlemci cisimleri göremez. Şimdi bakın dikkat. Hangi cisimler var burada? K, L, M cisimleri ve X, Y. X, Y özellikle saydam değilmiş. Bakın dinleyin lütfen demiş şimdi. Çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Normalde şöyle soracak sana. Gözlemci aynaya bakıyor. Gözlemci aynaya baktığında bu cisimlerden hangilerini görebilir? Kural neydi arkadaşlar? Gözlemcinin yani gözün simetriğini al. Buradan aynanın her iki ucuna ışığını çiz. Çizdim. Çizdim. Görüş alanın neresi? Ayna ve bu çizgiler arası. Görüş alanına göre baktığımda K, L, M, X, Y cisimlerinden hepsini görüyor mu şu anda?
Evet.
Evet görüyor. Evet görüyor arkadaşlar. Görmede herhangi bir problem yok. Ama bakın ama eğer soruda saydam olmayan cisimlerin varlığından bahsediyorsa arkadaşlar sadece görüş alanı çizerek işin içinden çıkamazsın. Bak sadece görüş alanı çizerek olmaz bu iş. Şöyle ki arkadaşlar bakın şöyle ki yapacağınız işlem şu.
Şöyle diyelim, şimdi ne diyelim? Mesela dikkat. Biraz önce ben size şunu söylemiştim. Bir cismi görebilmemiz için o cisimden yansıyan ışığın gözüme gelmesi gerekir. Değil mi? Bakın gözüme gelmesi gerekir. Burada yapacağınız işlem şu arkadaşlar. Bakın gözlemci, yani gözün görüntüsünü aldık ya burada. Birinci kural, yani birinci yöntem. Mesela Y. Y'den gözüme ışık gönderiyorum. Aynayı, iki tane şart var. Bir, aynayı kesecek. Aynayı keserek gelecek. İki, gelirken önüne saydam olmayan cisim çıkmayacak. Bak tekrar söylüyorum. Gelirken önüne saydam olmayan cisim çıkmayacak. Y'ye bakıyorum. Geldim, aynayı kestim. Önüme bir şey de gelmedi. Göze de ulaştım. Tamam, Y'yi gördüm. Tamam mı arkadaşlar? X'e bakalım. Evet, ışığımı gönderdim. Aynayı kestim. Gözüme de ulaştım. X'i de gördüm. Tamam. Geliyorum K'ya. Giderken hop X çıktı önüne. Ya arkadaş, X saydam olmayan bir cisim. Yani ışık geçirmez. Işık geçirmezse o zaman göze ışık gidemez. O zaman ben K'yı göremedim. L'ye bakıyorum. L'den ışık gönderiyorum. Bakın X'e takıldı yine. Yine saydam olmayan X'e takıldı. Geçemez. L'yi de göremedim. M'den gönderiyorum. Bu sefer de önüne Y takılıyor. Onu da göremiyorum bakın. Gitti. Öğretmenim diğer ne? Diğeri de şu arkadaşlar. Bakın. Teker teker bunlar, şimdi bunların görüntülerini almış ya. Bunun da görüntüsünü alayım. K'nın görüntüsünü aldım. Şuradadır. L'nin görüntüsünü aldım. 3 birime 3 birim buradayım. M'nin görüntüsünü alıyorum. 4 birime 4 birim. Bunu da aldım. Şimdi dikkat, beni dinle. Benim bir cismi görebilmem için cisimden çıkan ışığın aynayı keserek bana gelmesi lazım. Ya arkadaş önüne X çıktı bak. L'nin de önüne X geliyor. M'nin önüne de Y. Kime gitmeye çalışıyorum? Göze. Ya görüntülerden göze gideceksin ya da cisimlerden görüntünün, özür dilerim, gözün görüntüsüne gideceksin. Her halükarda önüne saydam olmayan cisim çıkıyorsa veya saydam olmayan, mesela şöyle de olabilirdi arkadaşlar. Ne koyayım? Şuraya da bir tane N koyayım. Al koydum. N, bakın buradan gözüme ışık gönderdim. Pardon. Öğretmenim önüne hiçbir şey çıkmadı. Gördü. Oldu canım. Aynayı kesmedi bu sefer de.
Görüş alanı içerisinde yok ki ama.
Evet. Evet, görüş alanı içinde değil. Aynayı kesmedi, o yüzden zaten yine göremiyorum arkadaşlar. Anlaşıldı mı burada anlatmak istediğim şey?
Evet.
Evet.
Güzel.
Evet hocam.
Pekala. Bir kişi düzlem aynaya yaklaştıkça görüntüsünün boyu büyür.
Düzlem aynadan uzaklaştıkça görüntünün boyu küçülür. Yapma ya, keşke öyle bir şey olsa. O zaman boyumuz büyüyorsa ben düzlem aynaya iyice yaklaşayım. Bak bu bir kavram yanılgısıdır. Düzlem aynada nesnelerin görüntüsünün boyu nesnelerin aynaya yakın ya da uzak olmasıyla değişmez. Nereden bakarsan bak görüntünün boyu aynıdır arkadaşlar. Düzlem ayna önündeki cisimlerin görüntüsü düzlem aynanın üzerindedir. Nerededir Esra?
Arkasındadır.
Aferin. Gerçek midir, sanal mıdır?
Sanal.
Aferin.
Tamam.
Neden sanal peki Esra? Onu da söyle bana.
Neden sanal? Çünkü tutup yansıtıyoruz. Yansıtınca arka tarafa geçiyordu demiştiniz galiba.
Evet, yansıyan ışınların uzantıları kesiştiği için.
Heh, evet.
Evet. Düzlem ayna önündeki cisimlerden çıkan ışınlar aynada yansıyarak cismin görüntüsünü oluşturur. Cismin görüntüsü aynaya simetrik olacak şekilde aynanın arkasındadır arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. Biraz önce bahsetmiştim kullanım alanlarından düzlem aynanın. Aha, burada ikisini de göstermiş. Periskoplar, evet. Işınları toplayan mercekler ve yansıtan prizmalar sayesinde denizaltıları dışarıya gözlemeye yarar. Arada düzlem.
Aynalar sayesinde birbirlerine yansıtıyorlar değil mi hocam?
Efendim tatlım?
Hani hocam şu sarıları ayna ya, aynalar sayesinde birbirlerine ışıkları yansıtıyorlar dedim.
Evet. Aynada kullanılıyor, prizmada kullanılıyor ama aynada kullanılıyor sonuç olarak. Bakın fiber optik kablolar, üniversite sorusu bu. Yakın zaman içinde, çok yakın bir zamanda geldi. Fiber optik kablolar içerisinde bulundurduğu cam sayesinde ışık ya da sinyalleri yansıtarak uzun mesafelere kolaylıkla veri akışı sağlar. Evet, internete giriyoruz, veri akışı sağlıyoruz ya, fiber optik kablolar sayesinde yapıyoruz bunu tabii ki. Arkadaşlar burada es koyuyorum, bitiriyorum. Burada yine soru çözümüyle devam edeceğiz daha sonra, tamam mıdır?
Tamam hocam.
Tamam.
Tamam hocam.
Hocam.
Tamam hocam.
Tamamdır.